Ay evet, geldik burası. Ay getirdin yine beni bir yere ya Vanessa. Ay Alex, huysuzlanma. <coughs> Ya bak hastasın da zaten ya. Geldik buraya yine. Bir de elbise giymişsin yani. Bu kazak elbise. Neyse onu bunu boş ver. Sen nereye getirdin biliyor musun? Allah bilir yine ne kadar para harcayacaksın. Ben şöyle bir göz ucuyla bakayım. Ne kadar edeceğini tahmin edeyim. Bakmaz olaydım. <laughs> Hadi girelim. Dur, videoyu başlatmayı unuttum. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte teknoloji aletlerle teknoloji aletler alma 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 vlog yapıyoruz. Çoğu şeyi alacağız ve televizyonumuz yok. Yani evlendiğimizden beri yok yani. Değil mi Alex? Evet. Artık Luna'ya da yani televizyondan bir şeyler açmam lazım. Kız sıkıldı bilgisayardan. Hı hı hı. İlk olarak bu televizyonu kesin alacağız zaten. Bu televizyon inanılmaz güzel dediler bana. Bu ışığı kesin alıyoruz bak Alex. Şunu. Ay gel be. Sen değil. Neyse. Bu hoparlörü alıyoruz. Tut şunu. Alıyoruz. Bunu alıyormuşuz. Alıyoruz. Bunu alıyormuşuz. Ee, o zaman bunu şöyle bırakalım alacaklarımızı. Tamam, bunu alacağız zaten. Bu gerekli bir şey. Çok gerekli. Alex. Üf, tamam ya. Tabii ki de şu boy ışığını da almamız lazım. Bunu da şuraya koyalım. Sizi bekletmek istemiyoruz. Bu minik olanı da alacağım. Ee, çünkü yani biri minik, biri küçük. Yani biri çantaya atacak, diğeri de yani evde çekmek için büyük bir şey. Aşkım sen fiyatlarına bakmadan alıyorsun ama neyse. Şöyle bir V R gözlüğü alacağım. İnanılmaz güzel ve bizim evde oynamak için o kadar fazla yer var ki yani. Luna büyüdüğünde bunu veririm eline, odayı boşaltırım yani. Kullanır bunu. Hayatım bundan bir tane bana da mı alsak? E, olur, on sekiz bin liraymış. Yok, vazgeçtim, kalsın. E yani o kadar. Aa, neyse bir dakika. E burada oyun konsolu yok. Bizim evde oyun konsolu var ya Alex. Ha doğru. Ona oyun yok ama. Şunları tut bakayım. Böyle bir oyun var. Böyle bir oyun var.
Böyle bir oyun var. Hep böyle bir oyun var. Kapatıp hemen bunu da böyle koyalım. Ay. Kasette buraya yerleştiriyoruz. Çok güzel bir yer yapmışlar onun için. Neyse. Buradan devam ediyorum. Şöyle tabii ki de kulaklık lazım. Bu sunucu böyle şey kulaklığı yani. Canlı yayın yaparken mesela bunu takmamız lazım Alex birlikte. Hmm, çok gerekli. Sana da alıyoruz o yüzden bundan. İkimize de alıyoruz bundan. Alex. Öf, tamam ya. Bu şapka böyle bir yerleri gezerken elinde böyle benimki gibi kamera tutamazsanız bu onun şapkası. Çok güzel bir şey bu. İki tane alıyorum. Birini Luna'ya veririm büyüyünce, bir de benim. Veya işte sana. Beni düşünmemen. Neyse. Hangisini alsam? Zaten bir tane bundan var. Bundan alalım. Biz bir düşünelim bunu. Hmm. Evet arkadaşlar, biz düşündük, karar verdik ve bunu alıyoruz. Bunu alıyormuşuz. Evet, bunu zaten alacağım. Alex tut şunu veya git oraya koy. Tamam. Koyuldu. Okey. Telefon alalım mı? Sen istersen al. Kaç alacaksın? Yani iPhone kaç alacaksın? Ee, iPhone on beş almayı düşünüyorum ben şu aralar. Hem de çok fazla düşünüyorum bunu. Yani bilemedim, zaten televizyon alıyoruz yani ne gerek var şu an. Doğru. Şu iş bilgisayarı bana çok lazım bu iş için. Cidden iş için çok lazım Alex. Bunu kesinlikle almamız lazım. Diğerleri oyun bilgisayarım falan işte. Bu kesinlikle lazım. Bundan bir tane bana da lazım. Ben de alayım. Bizim artık Luna'ya bir tablet almamız lazım. Ona daha tablet vermeyeceğiz. Ama beş yaşından sonra veririz. O yüzden alalım. Sonra çok pahalı oluyor biliyorsun yani, senin düşündüğün. Ha, anlıyorum. Hmm. Ay bir sus. Ha, tamam. <gasps> Görmedik, duymadık, bilmiyoruz. Hadi gidelim. Bunları alalım. Ya Alex.
Üf ya, yine soktu beni. Alex bir şey mi dedin? Ee, yok. Bu bilgisayarı alıyoruz Alex'cim. İtiraz hiç istemiyorum hem de. Bak bu minik olanı da alacağız arkadaşlar. Bunu da alacağız. İkisini de alacağız yani, merak etmeyin. Ve bunu da alacağız. Bu da Luna büyüdüğünde kullanır bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Kız da bir yaşına yeni girdi. Bu hala bilgisayar diyor. Ne dedim, bir şey mi dedim, duyamadım. Ha yok yok. Çok güzel dedim. Çok. Bu led ışığı da alalım mı? Oyun odama koyarım. Tamam alalım. Alalım. Param bitti zaten. Sömürdün hepsini. İki tane mouse lazım. Çünkü iki tane bilgisayar aldık. Hatta üç tane lazım. Üç tane aldık. Hatta sana da aldık. Neyse evde bir tane daha mouse'umuz, mouse'umuz vardı. Zaten bu üçünü almamıza gerek yok bence bu üçünü ya. Bir tanesini bırakalım. Oh, tamam. Şuraya koyalım şunları da. Bu arada hepsini alacağız arkadaşlar. Mikrofon bu sana. Bu bana. Bir de bunu tut Luna'ya canlı yayın açarsam diye. Evet, çok güzel oldu alışverişimiz. Çok, ne demez. Ha, ay neyse söylemeyeyim. Yani o kadar güzel oldu ki yani. Batırdın beni. <laughs> Bir dakika, orada mouse kaldı. Üf ya, görmezsin diye düşündüm ben onu. Evet arkadaşlar, bizim bugünkü alışverişimiz böyleydi. Şimdi hepsinin kaç lira tuttuğunu öğreneceğiz. <laughs> Yandık. Bu arada bu televizyonu da alıyoruz arkadaşlar, yani merak etmeyin. Buradaki e, bilgisayarları da alacağız. Ama onları şu an alamıyorum. Bakın çok güzel değil mi? Hmm, çok güzel, çok. Ne demez. Ay. Neyse böyle arkadaşlar. Şimdi fiyatı öğreneceğiz. Aşk, e, Alex sana kötü bir haberim var. Ne? Bu televizyon iki yüz bin T L. Ne? Neden bu kadar pahalı bu? E altında özel masayı da veriyorlar. Televizyon zaten çok büyük ve yeni çıktı. Altında kendiliğinden şey takma yeri de var hem. Ha neyse tamam. Kaç bin lira tuttu biliyor musun? dört yüz bin. Ne?